Gündem dışı ilk söz, Uşak'taki geri dönüşüm ile ilgili söz isteyen Uşak Milletvekili Sayın İsmail Güneş'e aittir. Buyurun Sayın Güneş.
Sayın Başkan, <clears throat> değerli milletvekilleri, geri dönüşüm ve Uşak ilimizin geri dönüşümdeki rolü hakkında şahsım adına söz almış bulunmaktayım. Yüce heyetinizi ve ekranları başında bizi izleyen aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, hem dünyada hem de ülkemizde tüketim hızla artar iken bunu karşılayacak yeterli tarım arazilerine ve su imkanlarına maalesef sahip değiliz. Muhalefet milletvekilleri zaman zaman burada kürsüye çıkarak, zaman zaman ekranlar başında bizim yurt dışından çöp ithal ettiğimize dair söylemlerde bulunmaktadır. Değerli milletvekilleri, işin aslı nedir? Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Pet şişeler, konfeksiyon atıkları, çöplerden toplanan elbiseler muhalefet milletvekillerine göre çöp ama bize ve Uşak sanayicisine göre bunlar ham maddedir. Nasıl mı? Burada gördüğünüz şu pet şişesi ve konfeksiyon atıkları normalde Uşak ilimize geldikten sonra bunlar şifanoz veya karnet denilen işlemden geçilerek, diftilerek elyaf haline getirilmektedir. Şu hale getirilmektedir. Ve bundan sonraki aşamada bunlar openet denen makinelerde işlenerek ip haline getirilmektedir. Ondan sonraki safhada bunlar örme veya dokuma makinelerinde örülerek veya dokunarak şu şekilde kumaş haline getirilmekte. Sonra da konfeksiyon olarak da dikilmektedir. Demek ki bunlar çöp değil, geri dönüşümün ham maddesidir. Türkiye'deki geri dönüşümün yaklaşık %72'sini Uşak ilimizde gerçekleştirilmektedir. Uşak ilimizde İstanbul ve Bursa başta olmak üzere çeşitli illerden yaklaşık günde 1700 ton yani 80-100 kamyon tekstil atıkları gelmektedir. Ayrıca bu işleme kapasitesinin %50'si kadar miktarı yurt dışından Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımız ve Ticaret Bakanlığımızın kontrolünde ithalatına izin verilmektedir. Muhalefet milletvekilleri sanki Türkiye Avrupa'nın çöplüğüymüş gibi algı yaratmaya çalışmaktadırlar. Böyle bir şeyin olması imkansızdır.
Söylediklerinin gerçekle uzaktan yakından alakası yoktur. Bu algıyla halkımızı yaymak için birkaç münferit ve olumsuz örnekleri sürekli gündemde tutmaktadırlar. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımız ve Ticaret Bakanlığımızın sıkı kontrolleri altında temiz ve işlenebilecek malların ithalatına izin verilmektedir. Geri dönüşümü yapılmayacak, standartlara uygun olmayan hiçbir maddenin ithalatına asla izin verilmemektedir. Geri dönüşümün lokomotifi olan Uşak ilimizdeki yaklaşık 500 işletmede kadın istihdamının yoğunlukta olduğu 14 bin çalışan sayesinde yıllık 485 bin ton tekstil atığı işlenerek yıllık yaklaşık 436 milyon ton katma değerle Türkiye ekonomisine katkıda bulunmaktadır. Eğer tekstil atıklarını işleyerek ekonomiye kazandırmasaydık, eğer biz bunları çöp kabul etseydik, bir, bunların bertarafı için 17,2 milyon dolar harcamamız gerekecekti. İki, yine bunları pamuk olarak yurt dışından ithal etseydik, yaklaşık 792 milyon dolar ithalat yapmak zorunda kalacaktık. Üç, eğer bu kadarlık pamuğu ekerek elde etmek isteseydik, bugün Türkiye'de normalde 4 milyon 778 bin dekar araziye pamuk ekimi yapılırken buna ilave olarak 2 milyon 850 bin dekar araziye daha pamuk ekmek zorunda kalacaktık ve şimdi o alanlara ektiğimiz ürünleri asla ekemeyecektik. 4. Sadece arazilerin ekilmesi değil, bugün 1 kilogramlık pamuklu tekstil ürünü elde etmek için yaklaşık 10 ton suya ihtiyaç vardır. Uşak tekstil geri dönüşümü ile oluşturulan ürünleri pamuk ekerek elde etmek isteseydik tam 4,8 milyar metreküp su kullanacaktık. Neticede geri dönüşüm sayesinde 4,8 milyar metreküp su tasarruf etmiş olmaktayız. Bu da 54 milyon metreküp olan Türkiye'nin yıllık su tüketiminin %8,9'una tekabül etmektedir. 5. Sadece bunlar mı? Hayır. Pamuk kullanırsanız renklendirme için boyamanız gerekecektir. Geri dönüşüm ham maddeleri işlenmeden renklerine göre ayrıldığından ayrıca bir boyama işlemine tabi tutulmadığı için hem boya masrafından hem de çevre kirliliğinden kurtulmuş olacağız. Geri dönüşüm sayesinde Uşak ilimiz tarlasız pamuk, koyunsuz yün üretmektedir. Ayrıca Uşak ilimizde tekstil geri dönüşümü haricinde 2 adet alüminyum geri dönüşümü, 2 adet pet şişeden
Tamamlayalım lütfen.
2 adet pet şişeden elyaf geri dönüşümü, 20 adet pet şişeden kırma yoluyla plastik kırma ve granül maddesi geri dönüşümü, 1 adet kablo geri dönüşümü, 9 adet kesilmiş hayvanların yün geri dönüşümü, araba lastiklerinin kauçuk üretimi yapan firmalar bulunmaktadır. Geri dönüşüm çok önemli hale geldiği dünyada milletvekilleri olarak bizim görevimiz sektörün işini zorlaştırmaktan ziyade olumlu davranışlarımız, enerji ve istihdam desteği gibi desteklerle sektörün önünü açarak hem çevre temizliği temizliğine katkıda bulunmuş olacağız. Hem ekonomide katkıda bulunmuş olacağız, hem de doğal kaynaklarımızı korumuş olacağız. Geri dönüşümün öncüsü olan ve pek çok tarihi ve doğal güzellikte olan Uşak ilimize tüm milletvekillerimizi ve vatandaşlarımızı bekler. Genel kurulu saygıyla selamlarım.